Sizlere perde takmak nedir diye sorsak eminiz ki işkenceden başka bir şey değil diyeceksiniz. Perde takarken baş dönmesi, kol uyuşması, boyun ve bel ağrıları, merdivenden veya sandalyeden düşme tehlikeleriyle karşı karşıya kalmanız kaçınılmazdır. Artık bu sıkıntılara son diyoruz. Perde takmak, EXRAY perde aparatlarımızla işkence olmaktan çıkıyor. Siz de keyifle perdelerinizi takabilirsiniz. Nasıl mı? Perdemizi sol tarafa topluyoruz. Daha sonra aparatımızla tavandaki aparatlara bu şekilde baskı uyguluyoruz. Aparatlarımıza uyguladığımız baskı her hamlede kornişimizin biraz daha aşağı inmesini sağlıyor. Perdemizi sökmek için kaydırarak pratik bir şekilde çıkarıyoruz. Evet, işte bu kadar. Sıra korktuğunuz o zulme, perdeyi takmaya geldi. Oturduğunuz yerden perdemizi kornişimize takıyoruz. Ardından perdeyi bu şekilde sol tarafa topluyoruz. Son olarak kornişimize görüldüğü gibi baskı uyguluyoruz. İşte perde takmak bu kadar kolay. EXRAY farkıyla. Aparatımız son derece kaliteli ve dayanıklı plastikten üretilmiştir. Kullanım süresi ömür boyudur.